Selamünaleyküm. Şimdi arı mumu, biz bunu önceden erittik. Şekil vereceğiz. Benmari usulüyle altta su, onun buharıyla üst demlikteki mum eriyecek. Sonra da şuradaki karton bardaklara koyacağız. Karton bardaklara koymamızın sebebi donduktan sonra dışını yırtabilmek. Ondan dolayı karton bardağa koyacağız.
Evet, şu anda propolis, pardon, <laughs> bal mumu eritiyoruz. Bu tarafta katı hali var. Gördüğünüz gibi. Bu üstündeki gördüğümüz siyah kısımlar ise propolis olmakla birlikte çok faydalı.
Bu tabi peteğin posasından süzdüğümüz halde aşağıya geçen kısım.
Evet, şöyle.
Biz tekrar süzeceğiz bunu.
Şu şekil.
Tam süzmeyi becerememişiz.
Bardaklarda şekil vereceğiz.
Aynen.
Daha sonra bardakları yırtacağız. Şeklimiz ortaya çıkacak.
Hali hazırda yeri gelmişken şunu da gösterelim. Burada da aşağı yukarı 2 hafta olmuş bir propolis zeytinyağında çözülüyor. Çözülmeye devam ediyor. Tamamen çözüldükten sonra bunu küçük 30 mililitrelik kavanozlara alacağız. Ondan sonra kullanabileceğiz. Bu propolisi biz kovanların ön giriş deliklerinden topladık. Sonra da zeytinyağı koyduk üstüne.
Evet, gördüğünüz gibi zeytinyağla birlikte karıştırıldı propolis. Sıvı bir hale geldi. Tabi bu kolay olmuyor. 1,5 ay boyunca bunun içinde duruyor. Her gün bunu çalkalıyoruz.
Kardeş bir çalkalar mısın onu?
Sonunda tabi şu şekil yapalım hemen. Şöyle alıyoruz. Şu şekil her gün mutlaka yapmamız gerekiyor. İyice sıvılaşıyor tabi. Metabolizmada tabi hızlı bir şekilde.
Bunu alkolle çözseydik, alkolün ne gibi bir zarar oldu bir.
Onu da söyleyelim. Tabi alkolde daha hızlı çözülüyor ama vücuda da zarar veriyor. Sonuçta vücuda alkol giriyor. Metil alkol. Ama bu doğal. Bunu zeytinyağıyla sulandırdık. Bunun herhangi bir yan etkisi yok. %100 doğal yani.
Evet. Başladın mı? Tamam.
Evet, şu anda süzme aşamasına başladık.
Aşağıya biraz yaklaş.
Mumumuzu süzüyoruz. Evet. Isıttık iyice. Şu anda süzme aşamasındayız.
<laughs> Sıcak mı baba?
Sıcak oğlum.
Bardak mı?
Bardağın şeklini bir yarım saat sonra filan alacak zaten.
Bunu nereden çıkarttınız? Bunu nereden çıkarttınız baba?
Oğlum vardı bizim.
Hı hı.
Onu kullanıyoruz.
Gördüğünüz gibi.
Ne?
Vardı. Onu kullanıyoruz.
Hasan bu tarafa gel Hasan.
Ben sizi izleyeceğim.
Evet.
Yalnız bu tam yetmedi mi? Bunu biraz daha eriteceğiz. Bak burada pislikleri birikiyor.
Evet, gördüğünüz gibi üst tarafta posa birikti.
Posalar.
Alt tarafı süzüldü iyice.
Aslında daha ince bir <laughs> elek bulsaydık
Ah.
Daha iyi olur.
daha iyi olurdu. Evet, biraz daha erisin.
Geri kalanı oraya koyduk. Erimeye devam ediyor arkadaşlar.
Şundan ekleyelim.
Üstüne koyuyoruz kalan mumumuzu.
Baba elini yanmışsın sen.
Vallahi hanımdan da dayak yemedim.
Baba.
<laughs>
Evet.
Aslında bu işin güzel tarafı eğlenceli bir iş olması. Yani çocukluğumuzda yapamadığımız bazı eğlenceli oyunları bir nevi tekrardan yaşıyormuş gibi bir şey oluyor.
Aynen. Birazdan güzel güzel kalıplardan çıkaracağız mumları. Tabi bu mumları sabun olarak kullananlar var. Krem olarak kullananlar var.
Yani bunu sabun yapımı ayrı veya işte krem yapımı ayrı ama sonuç itibariyle bu mumdan kullanılıyor.
Ben elma istiyorum. Ben elma istiyorum.
Yani içine mum
Aynen.
Ben elma istiyorum.
ekleyerek kıvam aldırıyor.
Ben elma istiyorum.
Ondan sonra
Ben elma. Elma.
erime aşamasını da şöyle bir videoya kaydetmek istiyorum. Parça parça videoları sonra birleştirerek kanala ekleyeceğim inşallah. Şu anda daha önceden süzdüğümüz mumları eritiyoruz. Tabii süzerken pek iyi yapamamışız. O şeyler, posalar birikmiş. Bir de kalın bir tabakta olduğu için Altını temizleme şansı da bulamadım. Çünkü o posalar mumun ortasına gelecek şekilde birikmiş. Ben de tekrardan eritmeye karar verdim. Hem de dedim bunu bir videoya kaydedeyim. Daha sonraki videolarda bunun bu hale gelişini, yani ilk kullanılmış atık petekleri bu hale nasıl getirdiğimizi de çekerim inşallah. Bir de kanalda yine sabun yapımını da daha sonra çekmek istiyorum. Yapmaya çalışacağım kendim. Krem yapımını da yapmaya çalışacağım. Onun içine propolis ekleniyor. İşte zeytinyağı veya Hindistan cevizi yağı vesaire şeyler ekleniyor. Bal mumuyla vazelin tarzı bir krem elde edebiliyoruz. Evet Furkan,
Efendim kardeşim.
şunu sen bir tut, şey yapalım.
Çekime devam ediyoruz. Yine sıvılaşmış bal mumunu süzmeye başladık bardaklarımıza. Gördüğünüz gibi.
En son halini de videoya kaydedelim de bardaktan çıkartırken falan bakalım nasıl bir şey elde edeceğiz. Bu süzek bayağı bir ince oldu ama bakalım sonuç ne olacak, nasıl olacak.
Şöyle gelelim.
Çay süzeğinden bal mumu süzme.
Normalde neyle süzülür bu hocam?
Bunu ince tülbentten veya kadın çorabından süzmek daha mantıklı olabilir.
Ama biz bulamadık.
Ben bulamadığımdan ziyade bizim hatun ilgilenmedi. Biz de elimizdeki şartlarla ancak bu kadar yapabiliyoruz.
Ben kimin sandalye?
Ne?
Bu.
Bizim çaydanlığımız.
Ama yanlış.
Evet, o eski çaydanlık.
Erimeye devam.
Durdurabiliriz. Evet, şu an donmaya başladı.
Arkadaşlar babaya başladım. Duduk. Baba eski olan
Şuradaki mumları da görüyorsunuz.
ve eski.
Az önce bayağı bir şeydi, katı haldeydi. Alttan kaynayan su eski demliğimizde üstteki mumları eritiyor. Bunun donma sahnesini ben çok seviyorum. Çünkü çok ilginç şekiller çıkıyor ortaya. Ha, bu arada şunu da söyleyeyim. Buna elinize falan aman ha damlatmayın yani. Hiçbir şekilde çıkma imkanı yok. Kesinlikle çok fena yapışıyor.
Ne yapıyorsun lan sen? Kapıya tok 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 vuruyorsun sen. Tamam, saat var.
Saat 11'e gelmiş.
Şey yapmanız lazım yani, güzel bir şekilde, dikkatli bir şekilde yapmanız lazım bunu.
Yok.
Evet. Furkan tut bakalım.
Evet. Şu anda devam mı ediyoruz?
Gittim bastım bastım.
Aynen devam edeceğiz.
Gittim bastım.
Şuradan demliği alayım.
Gittim. Bak diye bak.
Gel abi.
Süzme işlemine devam ediyoruz.
Aslında bu böyle parça parça yapmak uygun değil çünkü aradan donuyor. Sanki iki parça olmuş gibi kat kat çıkabiliyor. İnşallah öyle bir şey çıkmaz. Tekrardan eritmek zorunda kalabiliriz.
Normalde hepsini bir anda koymak gerekiyor.
Yani. Yalnız bu <laughs> çay süzüğü bu iş için yeterli bir iş.
Çay süzeye doldu galiba propolisle.
Lay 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 lay.
Öyle oldu değil mi?
Aynen. Ve aşağı akıtmasaydı daha iyi olacaktı. Şimdi aşağı posa geçti, propolis geçti. Bu propolis diyorum çünkü bunu arı peteklerin dip kısmına peteği dezenfekte etmek için cila yapıyor propolisten. Onlar da daha sonra posayı eritince böyle siyah bir şekilde kalıyor. O yüzden propolis yani normalde propolis kovanın giriş deliğinden veya işte çıta kenarlarından toplanıyor. Propolis tuzağı kurulup koyulup propolis tuzağından toplanıyor.
Baba, burası birazcık açık. Baba, burası birazcık açık. Olur mu?
Şunu tekrar geri koyalım da az bir şey.
Baba, burası açık olsun. Olur mu? Bakar mısın?
Gördüğünüz gibi çok az bir şey kaldı içinde.
Kapatayım mı baba?
Çoğunu erittik.
Donanları da çek. Bak nasıl güzel dondular.
Baba kapatayım mı?
Şu anda şu ikisi dondu. Gördüğünüz gibi. Bunlar donanlar. Bunları yeni koyduk.
Anne. Anne.
İstersen üstüne bırak onu öyle. Yavaş yavaş kendisi damlasın. Bu da hemen hemen eridi gibi.
Aynen.
Bitti. İşlemimiz bitmek üzere.
Bunun dibinde de az bir şey kaldı. Maalesef çay süzeyimiz doldu. Tabii bu iş için çay süzeyini kullanmak çok mantıklı bir şey değil. Ama biz elimizdeki imkanlarla ancak bu kadar. Kokuyu görüyor musun?
Evet, çok güzel bir koku var.
Abi çaydanlığın altını kapatsana ya.
Baba bunu ceviz kırar mısın?
Bitireyim kanka.
Bana ceviz kırar mısın?
Şimdi değil, sonra kırayım. Tamam.
Ah,
Evet, şimdi doldurduğumuz propolislerin etrafındaki bardağı ayırtacağız. Bakalım nasıl bir şey ortaya çıkacak. Evet, gayet güzel. Evet. Bu. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Yırtma, tamam mı? Tamam mı?
Hepinize hayırlı kazançlar.